İttihat ve Terakki nasıl kuruldu ve nasıl bir ortamda yeşerdi? Bunu sormak isterim. Öncesi var mıydı? Hani o cemiyetin adı konmadan evvelinde bir böyle karşılaştığımız durumlar var mıydı? Zat hallerinizden duymak isteriz.
Estağfurullah.
Buyurun hocam.
Var gayet tabii. Yeni Osmanlı hareketi var. Fikri olarak, entelektüel olarak Yeni Osmanlılar hareketi daha sonra Jön Türklüğe doğru tekamül etti. Jön Türklüğe dönüştü. Jön Türklük oldu. Jön Türk dendi bunlara. Genç Osmanlı dendi. Yeni Osmanlılar kimler? Yeni Osmanlıların sembol isimleri Şinasi, Namık Kemal, matbuatta Agah Bey, Tercüman Gazetesi'ni çıkardı, Tercüman Hakikat'i çıkardı.
Hı hı.
Ee, bir kalkışmada hayatını kaybetmiş olan Ali Suavi.
Ali Suavi.
Ve bunlar e, bunlar e, İslamcı bir rönesans, İslami bir rönesanstan bahsediyorlar. Bir modernleşme tavrından bahsediyorlar. Modernleşme ihtiyacından bahsediyorlar. Bu Yeni Osmanlı hareketinin aslında perde arkasındaki görünmeyen ideologu Afgani'dir. Cemalettin Afgani'dir. Cemalettin'le alakalı işte Masondu, oydu, buydu, işte İngiliz. Ya acaba bu Doğulular, Müslümanlar, Türkler kendi içlerinden çıkan değerleri aşağılama zevkinden ne zaman ve nasıl vazgeçecekler bilemiyorum. Cemalettin Afgani, Afgani on dokuzuncu asrın en büyük zekalarından biri. Dahiyane bir zekası var. Deha sahibi bir adam. Muazzam bir adam. Hayatı boyunca hangi etnik gruba mensup olduğunu söylemedi. Bakın. Bundan birileri bir milliyetçilik çıkarır diye söylemedi. Son dönemlerde tespit edildi ki doğduğu köy şu anda İran hudutları içinde bir Türk köyü. Türk köyü. Ama ben Türk etnisitesindenim, Türk ırkındanım ya da işte aslım neslim Türk asla söylemedim. Çünkü başka bir şey yapmaya çalışıyor Cemalettin Afgani. Diyor ki böyle devam edemeyiz. İslam dünyası olarak, Doğu dünyası olarak ve Osmanlı olarak böyle gidilemez.
Hı hı.
Bu çıkmaz sokak. Batı'daki bir takım şeyleri almak zorundayız.
Hani demin Fahrettin Paşa'yla programın birinci bölümünde İttihat Terakki arasında kurduğumuz münasebeti Cemalettin'le Akif arasında da kurabiliriz. Bu Cemalettin nasıl bir adam ki Mehmet Akif gibi bir adam bundan çok etkileniyor. Bu Cemalettin Afgani'yi beğenmeyenler olmaya ki Mehmet Akif'ten daha yetenekli, daha zeki, daha bilgili, daha kültürlü, daha muhlis, daha yüreği yanık olsunlar. Öyle mi acaba? Acaba? Akif de etkileniyor. Herkes etkileniyor. Çünkü Cemalettin, Cemalettin Afgani, Afganlı Cemalettin yeni bir şey gösteriyor. Diyor ki değişeceğiz. Bir takım şeyleri geride bırakacağız. Bir takım şeyler atacağız. Yeni bir şeyler yapacağız. Batı'dan almamız gereken şeyler var, alacağız. İlim, ilim zihniyeti, metot, metodoloji, iş disiplini, iş ahlakı. Erinmeyeceğiz, bunları alacağız. Hala aynı sıkıntımız yok mu Allah aşkına? Hala aynı sıkıntımız yok mu? Ve ikna ediyor herkes etrafındaki. Herkes ikna ediyor Cemalettin. Cemalettin'i dinleyen herkes ikna oluyor. İtiraz edemiyor kimse. Cemalettin'in söylediği bin sekiz yüz otuzlarda henüz daha Cemalettin doğmamış belki. Cemalettin Afgani, hatırımda yanlış kalmadıysa otuz sekiz doğumlu. Ve otuz sekiz, bin sekiz yüz otuz sekiz ya bin sekiz yüz otuz dokuz doğum. otuz dokuz doğumlu. altmış yaşına varmadan bir sene kala öldü. bin sekiz yüz doksan sekizde de öldü. O da doğmadan Mehmet Sadık Rıfat Paşa yazıyor. Petersburg'dan. Ya bunlara benzeyeceğiz, Avrupalıları kastediyor. Yahut yok olacağız. Tanzimat gerileyişimizin, yıkılışımızın sebebi değildir. Gerileyişimizin tescilidir. Evet. Geri kalmışlığımızın tescilidir.